İstanbul Eminönü'nde 6 yıldır duran bir simitçi heykeli var. Fotoğraf çektirenlerin ilgi gösterdiği o heykelin simitleri artık yok. Çünkü 30 bronz simit hırsızlar tarafından çalındı. İşte garip bir hırsızlık hikayesi.
Çok kötü ya. Çok kötü. <laughs>
Neden çalmış ki? Yani hırsızın orada niye çalmış?
Gören şaşırdı. Simitçi heykelinin simitleri çalındı.
Çalmışlar mı?
Evet, bakın.
Simitleri satmış adam, ne güzel.
Hurdacılar çalmıştır muhtemelen, metal herhalde değil mi?
İşte bir garibin ekmek teknesi gitmiş.
İlginç hırsızlığın adresi İstanbul Eminönü. 2016 yılında yaptırılan simitçi heykelinin simitleri artık yok.
Ne diyorum ya? <laughs> Ulan ya şunların yaptığı işe bak ya.
Eminönü'nde Yeni Cami'nin hemen arka tarafında Eminönü'ndeki simitçileri simgeleyen bir heykel vardı burada ve vatandaşlar burada sıklıkla fotoğraf çekiniyorlardı. İşte bu heykelde bu tezgahın üzerinde sembolik simitler, bronz simitler vardı. Ancak tezgahtaki o bronz simitler hırsızlar tarafından çalındı.
Yazıklar olsun. Başka hiçbir şey söyleyemiyorum.
Vallahi yemişlerdir demek ki, yemişlerdir, acıkmışlar demek ki.
Eminönü'nün simitçilerinin onun için öyle bir sembolü vardı, evet.
Heykelde simitçi parasını denkleştirmeye çalışan çocuğa simit veriyor. Tezgahı ise şimdi boş.
Parmak ne orada, parmağını gösteriyor.
Para sayıyor.
Para sayıyor, öbürü de simit veriyor.
O simitleri çalmışlar.
Nasıl çalmışlar abi?
Çok güzel ama çok beğeniyorum heykeli.
Simit varken daha güzeldi.
Sizin burada daha önce bir fotoğrafınız vardı galiba.
Evet, simit. Ben hatta buraya geldi dedim, dedi senin orada fotoğrafın var ama şu an simitler yok.
Bu heykeller bronzdan yapıldı ve bu tezgahın üzerinde tam 30 adet bronzdan yapılma sembolik simitler vardı. Tabii hırsızların o simitleri para için mi yoksa başka bir sebeple mi çaldıkları merak konusu.
Simiti ne alaka çalmakta? Orada bir bronz yapılmış güzel bir şey.
Çok üzüldük, kınıyoruz çalanları.
Heykeli görenler üzgün, fotoğraflar simitsiz. Ziyaretçiler o simitlerin tekrar tezgaha gelmesini istiyor.
Keşke de yine olsa.
Yine çalınacak.
Kötü bir davranış.
Tekrar konulsun, tekrar konulsun.
Konulsun da ama bir daha bu hareket yapılmaması gerekir.
Bir önlem alınsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.